Değerli arkadaşlar, dün hafta beklenenden daha sarsıntılı ve daha tartışmalı başladı. Cumhuriyet Halk Partisi açısından son derece rahatsızlık verici bir olayın yaşandığı ama bunu sadece kendimiz açısından sorunlu görmediğimiz bir süreçteyiz. Hepimiz beğenelim ya da beğenmeyelim bir anayasayla bağlıyız. Anayasayı beğenmeyebilirsiniz, anayasal kurumları beğenmeyebilirsiniz ve bunları eleştirebilirsiniz. Daha iyi bir yapıya kavuşturulmasını istiyor olabilirsiniz. Bu konuda yapacağınız şey anayasa değişiklik teklifini hazırlayıp meclise vermektir. Gerekli sayıya ulaşabilir, referanduma gidebilir. Millet kabul ederse bu anayasa değişir. Biz mevcut anayasayı üzerinden 12 Eylül'ün tankları geçtiği için, yetmez 12 Eylül 2010'da FETÖ tarafından tahrip edildiği için, FETÖ ve AKP işbirliğiyle, FETÖ taşeronluğunda AKP işbirliğiyle tahrip edildiği için ve 16 Nisan 2016 tarihinde de Adalet ve Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi tarafından 16 Nisan referandumuyla rejime kastettiği için eleştiriyoruz, rahatsızız. Bu anayasada darbe döneminin izleri vardır. Bu anayasada FETÖ gibi bir terör örgütünün izleri vardır. Bu anayasada olağanüstü halde yapılan değişiklikle devletin bütün imkanları, bütün bütçesi, dünya kadar haksızlıklar, televizyonların eşitsiz yayına zorlanmasıyla bu anayasanın meşruiyeti tartışmalıdır. Ancak meridir, yürürlüktedir. Bu anayasanın yürürlükte olan anayasayı ve anayasal kurumları reddederseniz en üst normdur. Alt normdaki kanunlara da kimsenin uymasını bekleyemezsiniz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu anayasayı kıyasıya eleştiriyoruz, düzeltmek istiyoruz. Ama biz yenisini yapana kadar ve milletimiz bunu onaylayana kadar, en geniş mütabakatla bu anayasa kabul edilene kadar bu anayasayla, hukukla, kanunlarla bağlıyız. Dün bir alt mahkeme aldığı talimatla bu anayasayla Anayasa Mahkemesi'ni tanımadığını, anayasayla bağlı olmadığını açıkça itiraf etti, açıkça ifade etti. Anayasanın ilgili maddeleri tek tek sayarak Anayasa Mahkemesi kararlarının bağlayıcılığını ve bu kararların yasama, yürütme ve yargı mercilerince derhal uygulanacağını söylüyor. Ancak görünen o ki bir yerlere güvenen, bir yerlerden görevlendirilmiş bir yargı celladı ve yanındaki üye cellatlar Kendilerine verilen görevi yerine getirmekte ve birilerinin talimatına göre anayasayı ihlal etmektedirler. Bu cüret kolay kolay hukuk devletlerinde yaşanmaz. Mahkeme Başkanı Akın Gürlek'in cüreti arkasında birilerinin çok sağlam durmasıyla ve onun birileri tarafından çok ciddi şekilde korkutulmuş olmasıyla mümkündür. Akın Gürlek'in geçmişine, Edirne'de görev yaptığı döneme, o dönemdeki toplumsal algıya, yargı camiası algısına herkesin dönüp bir bakmasını bekleriz. Akın Gürlek bugünkü kararları alırken geçmişindeki nelerden endişe etmekte ve nasıl bir garantiyle ya da kendisine talimatları verenlerin talimatlarını yerine getirmezse başına ne geleceğinden endişe etmektedir. Bunu toplumun vicdanına bırakıyoruz. Ama bir alt mahkemenin ben Anayasa Mahkemesi'ne uymuyorum kararı kolay alınacak bir karar değildir. Biz kabullenemiyoruz. Meclisin, meclis başkanının bunu kabullenmesi de mümkün değildir. Aksi takdirde bu meclisin kendini inkarıdır, kendini yok saymasıdır, kendini tüketmesidir. Anayasa Mahkemesi kararına uymayan alt mahkeme pek çok kanunda ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasını gerektiren anayasal düzeni bozma, anayasayı ortadan kaldırma suçuna teşebbüs etmiştir. Bundan daha ötesi yok. Bundan daha ötesi yoktur. Ve bu konuda meclis başkanının ve siyasi partilerin gruplarının tavır ve tutum almaları elzemdir. Dün durum ortaya çıkınca Sayın Genel Başkanımız meclis grup konuşması sırasında olaylar gelişti. Kendisine yaptığımız anlık bilgilendirmeyle sizle ilk değerlendirmelerini paylaştı. Ardından Merkez Yönetim Kurulu'nu mecliste topladı. Merkez Yönetim Kurulu toplantısı sırasında genel kurula inerek tarihe not düşecek ve bu meseleyi tüm siyasi partilerin ve tüm milletvekillerinin vicdanlarına, yüreklerine, beyinlerine emanet eden bir konuşma yaptı. Ardından Merkez Yönetim Kurulu toplantısı sürdü ve bugün sabah yapılan kapalı grup toplantısında da milletvekillerimizle değerlendirmelerini paylaştı. Bu konuda size verebileceğim net bilgi şudur ki, Sayın Genel Başkan bu anayasayı ortadan kaldırma, anayasayı tanımama hamlesinin Bir şekilde hukuktan döneceğine, itiraz mahkemesi ya da daha sonra takip edilecek yollarla hukuktan döneceğine, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve milletin temsilcilerinin böyle bir anayasasızlaştırma sürecine sessiz kalıp bu devletin köküne dinamit konulmasına seyirci kalmadıklarını ümit etmektedir, umut etmektedir. Bu konuda süreci soğukkanlılıkla ancak net bir tavırla takip etmeye devam edeceğiz. Bu sıcak olay karşısında kurumların, partilerin anayasaya sahip çıkmamaları durumunda Cumhuriyet Halk Partisi milletimizle birlikte milletin sözleşmesine sahip çıkacaktır. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Ama bu süreci kimin nasıl yürüttüğünü dikkatle izliyoruz, dikkatle de not ediyoruz. Örneğin bazı mahkeme kararları var tartışılan. Bu mahkeme kararlarıyla ilgili bir hatırlatma yapalım. 7 Eylül 2018'de 26. Ağır Ceza Mahkemesi İstanbul'da Sayın Sırrı Süreyya Önder ve Sayın Selahattin Demirtaş'la ilgili bir karar verdi. Bu karar daha sonra Anayasa Mahkemesi tarafından oy birliğiyle Sırrı Süreyya Önder'in aldığı ceza bozuldu. Selahattin Demirtaş hakkında da hak ihlali kararı verildi. Sırrı Süreyya Önder derhal tahliye edildi. Bu kararı alan, yani tamamen hukuksuz bir kararı alan mahkemenin başkanı Akın Gürlek'ti. O en tartışmalı kararı alan Akın Gürlek'ti. O sırada 37. Ağır Ceza Çağdaş Hukukçular davasında tahliyelerine karar verdi avukatların, savunmanın suç sayılamayacağını söyleyerek. O 37. Ağır Cezanın tamamı dağıtıldı ve Türk hukuk tarihinde görülmedik şekilde 26. Ağır Ceza 37. Ağır Ceza yapıldı. Yani adliye içinde taşıdılar. O derhal bu davadaki serbest bırakmaları, beraatleri, bu konuda hukukçular lehine alınan kararların tersine işlemler yaptı. Ayrıca Şebnem Korur Fincancı davasında da çok tartışmalı bir karara imza attı. Başkan yine Akın Gürlek. Daha sonra Akın Gürlek Sözcü davasında görevlendirildi ve çok tartışmalı Sözcü davasına, Sözcü gazetesi davasına imza attı. Hiçbir şey bulamayınca örgütün hiyerarşik yapısında olmamakla beraber haberleşmiyorlar, iletişimleri yok, irtibatları yok. Örgüt yararına yayın yaptı dedi Sözcü gibi bir gazeteyi.
Ve yine aynı Akın Gürlek Canan Kaftancıoğlu davasının kararını verdi. Bu 37. mahkemede duruyordu. Ancak 14. Ağır Ceza Mahkemesi'ne Enis Berberoğlu kararı görüşülecekti. Enis Berberoğlu duruşması, Dink cinayeti ve Can Dündar davası. Bu kez Akın Gürlek'i yine aynı adliye sarayında 37'den alıp 14. Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı yaptılar. Türkiye'de adliyeden adliyeye tayin olursunuz ama adliyede ağır ceza mahkemeleri arasında tayin diye bir şey yoktur. Kendisi bundan sadece 20 gün önce buraya getirildi ve aldığı kararlara bakın. Can Dündar'ın mal varlığına el koyan kendisi. Ardından Hrant Dink cinayetinde cinayete karışanlar var ve tanık olarak MİT görevlileri dinlemeye karar verilmişti. Bu karardan vazgeçen kendisi, yani Dink cinayetinin üzerindeki sis perdesi aralanmasın diyen kendisi ve Enis Berberoğlu kararında Anayasa Mahkemesi'ne direnen kendisi. Arkadaşlar, dikkatinizi çekerim, kamuoyunun dikkatine sunarız. Son 2 yılda tartışmalı ne kadar karar varsa hepsinin altında 3-4 farklı mahkemenin değil, numaraları farklı ama görevdeki başkan hakim aynı kişi Akın Gürlek. Bunu dün mecliste not ettik, kamuoyunun önünde de not ediyoruz. Akın Gürlek saray rejimi tarafından tekerlekli giyotin olarak mahkeme mahkeme gezdirilmektedir. Götürüldüğü mahkemede hukuku katletmektedir. Adaleti katletmektedir. Ne kadar birisi serbest kalıyor, deniyor ki troller yazmaya çizmeye başlıyorlar. Normalde mahkemede beraat etmiş ya da tutukluluğuna haline son verilmiş, çıkıp gidecek, bir gizli el telefon ediyor cezaevine, salmayın. O sırada kısa bir mesai başka bir davadan tutuklama çıkıyor kişilere. Buralarda hep Akın Gürlek var. Gezici giyotin, seyyar cezalandırma makinesi, vicdansız adalet aygıtı, böyle bir şey olmaz. Böyle 4 hakim bulamazsınız. Bir taneyi bulmuşlar, kapı kapı gezdiriyorlar. Nasıl bir mahkumiyet, nasıl bir mahcubiyet, nasıl bir mecburiyet içinde kendisini hissediyorsa.
Türkiye bu kadar sahipsiz bir ülke değil. Burası muz cumhuriyeti değil. İstanbul'daki Çağlayan Adliyesi'nde konuşlanmış İstanbul grubu da bilsin, Akın Gürlek de bilsin, Pelikancılar da bilsin, Türkiye Cumhuriyeti'ne görülmemiş vesayeti yaşatan saray rejimi de bilsin. Buna teslim olmayız.